Arkadaşlar, son dakika haberleriyle sizlerleyiz. Terörist başı Abdi Şahin'den ABD ve Rusya'ya çağrı. Türkiye'yi durdurun. Terör örgütü PKK, YPG, PYD, SDG'nin elebaşlarından Ferhat Abdi Şahin, Türkiye'nin kara harekatı söyleminin ciddiye alınması gerektiğini belirterek ABD ve Rusya'nın Ankara'yı durdurmasını talep etti. Terör örgütü PKK, PYD, YPG, SDG'nin elebaşlarından Mazlum Kobani Kod adlı Ferhat Abdi Şahin, El Monitör'den gazeteci Amberin Zaman'a konuştu. Türkiye'nin son yaptığı Pençe Kılıç Hava Harekatı'yla SDG'nin sözde karargahının da hedef alındığını belirten Şahin, Türkiye'nin en çok arananlar listesindesiniz, o saldırının hedefi siz miydiniz sorusuna, bunu kesin olarak söyleyemem ama şu da bir gerçek ki Türkiye geçmişte birkaç kez beni öldürmeye çalıştı ve faaliyetlerimi burada yürüttüğümü biliyor cevabını verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kara harekatı çıkışını ciddiye aldıklarını kaydeden terörist başı, özellikle ABD ve Rusya nezdinde Türkiye'yi caydırmak için ciddi bir çaba olmazsa bunu yapacaklardır diye konuştu. ABD'nin tavrının Türkiye'nin tehditlerine karşı yeterince güçlü olmadığını söyleyen SDG'nin sözde genel komutanı, TSK'nın Rusya ve ABD'nin onayı olmadan kara harekatı yapmasını beklemediğini belirtti.